Herkese merhaba. Yeni bir Division 2 videosu ile beraberiz. Bu videomda Division 2'ye gelecek PvP güncellemesinin yama notlarına bir göz atalım. Ayrıca PvE güncellemesi için paylaştığım videoya gösterdiğiniz ilgiyle emeğimi karşılıksız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. İşte Division 2'ye gelecek PvP güncellemesinin ayrıntıları. İyi seyirler.
Hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Division 2'ye gelecek PvP güncellemesi Dark Zone ve Conflict için dengeleme sağlayacak. Geliştiricilerin bizimle paylaştıkları yama notlarına bakacak olursak, Dark Zone ve Conflict için iyileştirmeler sunuyor. Amaçları ise Dark Zone tarafının iyice boş kalması, bu yüzden birçok oyuncuyu bu güncelleme sayesinde tekrardan Dark Zone bölgesinde görebilmeyi umut ediyorlar. Artık ajanlar Rogue durumuna geçebilmek için 5 saniye bekleyecek. Bu durumun eskiden 0.75 saniye olduğu belirtilmiş. Birinci kademe Rogue derecesi süresi arttırılarak 20 saniyeden 30 saniyeye çıkarıldı. Rogue statüsündeki oyuncular artık Rogue statüsü süresince hazır setlerini veya tek tek teçhizatlarını değiştiremeyecek. Durum efektlerinde yapılan düzenlemeler. Durum efekti güncellemelerini içeren bu yama notunda PvP deneyimini daha iyi hale getirilmesi amaçlanmış. Yapılan bu düzenlemelerde durum etkilerinin etkileri PvP için azaltılmış ve counterplay deneyimi sunması hedefleniyor. Mesela bir durum efektine maruz kaldığınızda buna karşı hamleler yapabileceksiniz. Bu değişiklikler öncelikle PvP deneyimini arttırmaya yönelik olduğunu ve PvE tarafında durumu izlemeye devam edeceklerini söylemişler. Durum etkilerini iki kategoriye ayırarak etkilerinin azaltılmasını sağlamışlar. Bunlar şöyle. Alan kontrolü sağlayan durum efektleri, şok, tuzak ve kör etme. Zamanla hasar veren durum efektleri, kanama, yanma ve zehir. Bu durum efektlerinin aynı kategorideki etkilerinin her etkisi azaltılarak toplamda verilecek durum efekti hasarının azaltılması sağlanmış. Bu durumun sadece PvP'de geçerli olacağını söylemişler. Plague of the Outcast adlı talenti içeren Pestilence egzotik silahı da bu durumdan etkileniyor olacakmış ve yapacağı her bir durum efekti hasarı azaltılarak toplamda vereceği durum efekti hasarı azaltılmış. Durum efekti uygulanan kaynak öldürülürse durum efektleri kısa bir gecikmeden sonra kaldırılır olarak sadece PvP için bir düzenleme yapılmış. Hareketsiz hale getiren durum efektlerindeki değişimler. Hareketsiz hale getiren durum efektlerinin şiddeti azaltıldı. Tuzak adlı durum efektine maruz kaldığınızda %10 olarak vücudunuza alacağınız hasar azaltılacak. Şok adlı durum efektine maruz kalırsanız yavaşça hareket edebilirsiniz ama ateş edemeyecekmişsiniz. Bu durum sadece PvP için geçerli.
Yanma durum efektine maruz kalırsanız yapacağınız yuvarlanma hareketleriyle 5 saniye boyunca karakteriniz maksimum %30'a kadar %10 yanma hasarına karşı direnç bonusu alacak. Ve bu bonusu maksimuma çıkarmanız için 3 kere yuvarlanmanız yetecek. Kanama durum efektine maruz kaldığınızda etki süresi boyunca hareket etmezseniz %10 kanama hasarına karşı direnciniz artacak. Onarım yeteneklerini kullandığınızda, örneğin Fixer Drone veya Chem Launcher gibi yetenekleri kullandığınızda artık karakteriniz 5 saniye boyunca %50 tehlikelerden korunma bonusu kazanacak. Ama yeteneklerin ilk etkisine maruz kaldığınızda bonus kazanacaksınız. Booster Hive yeteneğindeki düzenlemeler. Booster Hive'ın temizlediği efektler listesine zehir durum efekti eklendi. Karakteri güçlendirme süresi artık seviyelere göre ölçekleniyor. Skill tier'ınız 6 ise 5 saniyeden maksimum 6.5 saniyeye kadar çıkar. Maksimum menzili %50'ye kadar arttırıldı. Booster Hive kullanıldığında drone hızı %20 arttırıldı. Sticky EMP yeteneğinde yapılan düzenlemeler. PvP'de EMP patlama hasarı azaltıldı. Daha düşük skill tier'e sahip oyuncular arasındaki fark 3'ten büyükse daha yüksek skill tier'e sahip oyunculara Disrupt yani bozulma efekti uygulayamaz. Conflict'te yapılan düzenlemeler. Burada geliştiriciler SHD saat seviyesindeki bonusların yerine karakter yapılandırmasına göre daha dengeli olmasını sağlamak istemişler. Artık Conflict'te katılan oyuncuların SHD saat seviyesindeki ve ekspertiz üzerindeki ekstra bonusları kaldırılacak. Buna göre karakterinize yapmış olduğunuz yapılandırma önem kazanacak. Conflict doğma noktalarında yapılan düzenlemeler. Doğma noktalarında bekleyen camperları engellemek için doğma noktalarına turretlar eklendi. Hazır setlerinizi değiştirmek için veya tek tek değiştirmek üzere doğma alanlarından çıkmadan oyuncuya sadece doğma başına bir kere izin verilecek. Doğma alanından çıkan oyuncu daha sonrasında eşyalarını değiştiremeyecek. Conflict ödül bonuslarında düzenlemeler. Loot havuzunda artık daha fazla ödül var. Düşen itemlar artık Legendary zorluğundaki bir görevin ödüllerine eşdeğer. Ödül cache'leri artık 2 adet eşya veriyor ve üçüncü bir eşya çıkma olasılığı da var. Silah talentlarında yapılan düzenlemeler. Silah talentlarında yapılan düzenlemeleri tek tek anlatmak yerine hepsini Türkçe'ye çevirdim ve orijinalleriyle aynı olacak şekilde videoda sizler için yan yana koydum. Bu şekilde değişiklikleri anlayabileceksiniz. İşte o değişiklik yapılan talentlar.
Eşya talentlarında yapılan düzenlemeler. Eşya talentlarında yapılan düzenlemeler tarafımca değiştirilerek görsel haline getirilmiştir. İşte o değişiklik yapılan talentlar. PvP'deki bug'ların düzeltilmesi. C79 dürbünü kullanılırken Striker balistik kalkan etkinken, ajanların görünmeden ve düşmanların atışlarına maruz kalmadan siperden nişan almasına izin veren sorun düzeltildi. Ajanların herhangi bir kalkan kullanırken hitboxları donanımlar tarafından tamamen korunurken herhangi bir dürbün kullanarak ateş etmelerine izin veren sorun düzeltildi. Teçhizat değiştirildikten sonra bile True Patriot Gear Set'in arttırılmış şarjör boyutunun korunmasına izin veren sorun düzeltildi. Doğrudan arkasındaki sipere girerken bir merdivenden geçmeye izin veren sorun düzeltildi. PvP'deki bilinen sorunlar. Breathe Free ve Thunder Strike ve Perfect Thunder Strike talentlarının açıklamaları güncellenmedi. Ancak işlevleri yama notlarındaki gibi yansıtılacak. The Ravenous egzotik silahı %25 silah hasarı yerine %10 silah hasarına sahiptir. 3 parça petrol marka seti %30 şarjör kapasitesi yerine %25 şarjör kapasitesi veriyor. Iron Lung silahı %10 silah hasarı artışı sağlamıyor. Blue Screen silahı %20 silah hasarı artışı sağlamıyor. Murakami Industries 2 parça set bonusu %30 skill onarımı yerine %20 skill onarımı veriyor. 3 parça set bonusunda %30 skill hasarı yerine %10 skill hasarı veriyor. Walker Harris 3 parça set bonusu %10 sağlık hasarı yerine %5 sağlık hasarı veriyor.
Böylelikle bir videonun sonuna daha geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoda 2023 senesinde kanalıma attığım son video oldu. Herkese yeni yılda huzur, sağlık ve mutluluk dilerim. Ayrıca videoyu beğenerek ve video hakkındaki yorumlarınızı videoya yorum yazarak iletirseniz memnun olurum. Yeni yılda yeni videolarda ve yayınlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.